Sigma Vizyon'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayatımızın her alanında hayati önem taşıyan saygı ve değer kavramlarını konuşacağız. Bu videoda saygı ve değeri nasıl artırabileceğimize dair ipuçları ve pratik bilgiler paylaşarak hem kendimizle hem de çevremizdekilerle olan ilişkilerimizi geliştirmeyi amaçlıyoruz. Biliyor musunuz, saygını ve değeri arttırmak için yokluğun gücü ne kadar hayati önem taşıyor? Ne kadar fazla görülür ve hakkınızda çok şey duyulursa o kadar sıradan görünürsünüz. Eğer şu anda bir grup içinde kendinize belirli bir yer edindiyseniz, geçici bir süre onlara katılmamanız, hakkınızda daha fazla konuşulmasını, hatta size daha fazla hayranlık duyulmasını sağlar. Ne zaman gitmeniz gerektiğini öğrenmelisiniz. Kıtlık yaratarak değerinizi yükseltin. Güneş, yalnızca yokluğuyla takdir edilebilir. Yağmurlu günler ne kadar uzun sürerse, güneş o kadar çok istenir. Ama çok sıcak günlerde güneş bunaltır. Kendinizi gizli tutmayı öğrenin ve insanların dönüşünüzü istemelerini sağlayın. Saygı uyandırmak için yokluk yaratın. Eğer varlık şöhreti azaltıyorsa yokluk arttırır. Yokken bir aslan gibi saygı gören bir adam, varken sıradan ve gülünç biri haline gelir. Yetenekler eğer onlara çok fazla alışırsak parıltılarını kaybeder, çünkü zihnin dış kabuğu içindeki zengin özden daha kolay görülür. Önde gelen bir dahi bile emekliliği kullanır, böylece insanlar ona hayranlık duyar ve yokluğuyla uyanan istek, saygı uyandırır. Dünyadaki her şey varlık ve yokluğa dayanır. Güçlü bir var olma, güç ve dikkati size çeker, etrafınızdakilerden daha çok parlarsınız ama çok fazla görünmenin ters etki yapacağı bir noktaya ulaşmak da kaçınılmazdır. Ne kadar sık görülür ve duyulursanız değeriniz o kadar düşer. Alışkanlık haline gelirsiniz. Farklı olmayı ne kadar denerseniz deneyin, siz nedenini bilmeden insanlar gitgide size daha az saygı duymaya başlarlar. İnsanlar sizi bilinçsizce bir kenara itmeden doğru anda kendinizi geri çekmeyi öğrenmelisiniz. Bu yasanın doğruluğu aşk ve baştan çıkarma konularında en kolay şekilde görülebilir. İlişkinin başlangıç aşamasında sevgilinin yokluğu hayal gücünüzü uyarır, onun etrafında bir tür hale oluşturur. Ama çok fazla şey bildiğinizde, hayal gücünüzün hareket edeceği alan kalmadığında bu hale yok olur. Sevilen kişi herhangi biri gibi olur, varlığı öylece kabul edilen biri. 17. yüzyılda Fransız saray mensubu Ninon de Lenclos'un sürekli olarak sevgiliden kendini çekmeyi tavsiye etmesinin nedeni budur.
Aşk hiçbir zaman açlıktan ölmez ama hazımsızlıktan ölür, demiştir Langlois. Kendinize herhangi biri gibi davranılmasına izin verdiğinizde artık çok geçtir. Yutulmuş ve sindirilmişsinizdir. Bunu önlemek için diğer kişiyi sizin varlığınıza aç bırakmalısınız. İnsanları sizi sonsuza dek kaybedebilecekleri olasılığıyla tehdit ederek saygılarını zorlayın. Varlık ve yokluk kalıbı oluşturun. Öldüğünüzde sizinle ilgili her şey farklı görünür. Ani bir saygı atmosferiyle kuşatılırsınız. İnsanlar size yönelttikleri eleştirilerini, sizinle tartışmalarını hatırlarlar, pişmanlık ve suçlulukla dolarlar. Asla dönmeyecek olan bir varlığı özlerler. Ama siz ölene dek beklemek zorunda değilsiniz. Bir süre için tamamen çekilerek, ölmeden önce bir tür ölümünüzü yaratın. Geri döndüğünüzde sanki ölümden geri dönmüş gibi olacaksınız. Yeniden canlanma havası çevrenizi kuşatacak ve insanlar sizin dönüşünüzle rahatlayacaklar. Diogenes böyle kral oldu. Napolyon, eğer sık sık tiyatroda görünürsem insanlar beni fark etmezler dediğinde varlık ve yokluk yasasını kabul etmiş oluyordu. Dükali'ye hizmet eden Tian Zhao belirsiz konumuna kızarak efendisine, kış ördeği gibi çok uzaklara gideceğim der. Bununla ne demek istiyorsun diye sorar Dük. Horozu görüyor musunuz diye cevap verir Tian Zhao. İbiği, inceliğin sembolüdür. Güçlü pençeleri gücün işaretidir. Her türlü düşmanla savaşma cüreti cesaretini gösterir. Yiyeceği olduğunda başkalarını davet etme içgüdüsü yardımseverliği gösterir. Ve son olarak gece boyunca zaman konusundaki dakikliği bize dürüstlüğünü gösterir. Bununla birlikte bu beş erdeme rağmen horoz masanızdaki tabağınızı doldurmak için her gün öldürülüyor. Neden? Nedeni kolayca bulunur olması. Bugün imgeler seliyle varlığa boğulan dünyada geri çekilme oyunu çok daha güçlüdür. Artık ne zaman geri çekileceğimizi bilmiyoruz ve hiçbir şey özelmiş gibi görünmüyor. Bu yüzden kendi seçimiyle ortadan kaybolan birine saygı duyuyoruz. Romancı Salinger ve Thomas Pynchon ne zaman ortadan kaybolacağını bilerek kültvari takipçiler yaratmıştı. Bu yasanın daha sıradan olan ama gerçeğini çok daha iyi gösteren bir başka örneği, ekonomi bilimindeki kıtlık ilkesidir. Piyasadan bir şeyi çekerek ani bir değer yaratırsınız. 17. yüzyılda Hollanda'daki üst sınıf, laleyi yalnızca güzel bir çiçek olmaktan öteye geçirmek istemişti. Onun bir tür statü sembolü olmasını istiyorlardı. Çiçeği azaltarak, bulunmasını neredeyse olanaksız hale getirerek, daha sonra lale çılgınlığı denilen şeyi körüklediler. Tek bir çiçek ağırlığından fazla altın değerindeydi. Benzeri şekilde aşk ve baştan çıkarma konularında yokluk ancak diğer kişiyi imgenizle kuşattığınızda, her yerde sizi görmeye başladığında etkilidir. Her şey sevgilinize sizi hatırlatmalıdır. Böylece siz uzaklaşmayı seçtiğinizde sevgiliniz hep sizi düşünüyor, zihin gözleriyle hep sizi görüyor olacaktır.
Şunu unutmayın, başlangıçta ortadan kaybolmayın, tersine her yerde hazır ve nazır olun. Yalnızca görülen, takdir edilen ve sevilen bir şey yokluğunda özlenir. Lütfen beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın sevgili Sigma Vizyon ailesi. Sıradaki konumuzda görüşmek dileği ile hoşça kalın.